Şimdi denklem x değişkenine bağlı birinci derece bir denklem demiş. O yüzden şimdi denklem nasıl olacak onu yazacağız. X'li ve x sıfırlı bir terim olacak. Burada ne var? X kare var. O zaman a eşit 2 olacak. Şimdi 2x eksi 6 eşit 0 diyor. X ne çıkar buradan? 3 çıkar. Başka bir şey var mı? Çıkacak yok. Tamam. 2 artı 3 eşit 5 yapar. Şimdi 5'i diğer tarafa at. 3x eşit 12. Ya dur şöyle baştan sona kadar çözelim. 3x eşit 17 eksi 5. 3x eşit 12. Şurası eşit. Ondan sonra 3x bölü 3 eşit 12 bölü 3. Buradan da x eşit 4. Uzun uzun çözdüm size. 3x eksi 2x eksi, dur şu yanlış yazdık. Şurası varmış. İlk başta şuraya yazayım ben. Ha şuraya. Dur işaretleyemedim. Şuraya yazayım. Eksi x artı 1 yapar. Burada 3x eksi 2x artı x eksi 1 eşit 5 oluyor. İçeri çözmek yerine direkt eksi içeri dağıttım. X artı 2x 2x eşit 6. X eşit 3 oldu. <coughs> Böyle böyle yapıyoruz. 2x eksi 2 artı 3 eksi 3x eşit 3. 5x eksi 5 yok pardon dur. Eksi 5x değil. Eksi x artı 1 eşit 3. X eşit 1 eksi 3. X eşit eksi 2.
Şu şu. 4 5 çarpı 2x yapacağız 10. 10x artı 1. 10x artı 5. Eşit 4x eksi 4. 6x eşit eksi 9. X eşit eksi 9 bölü 6, o da 3 bölü 2. Kayıt devam ediyormuş. 3x eksi 3 artı 2x artı 2 eşit 9. Dur, eşit 54. Ha. Alttaki tabanları görmedim ben. Paydaları görmedim. Paydaların hepsini 6 ile eşitleyip yazdık. Yani şurayı 2 ile, şurayı 3 ile, şurayı 2 ile, dur tamam. Şurayı 3 ile, şurayı 2 ile, şurayı da 6 ile eşitledim. 5x eşit 55, x eşit 11. <clears throat> Şurası eksi 1. Şimdi 1 bölü şuraya, dur bir dakika. Şurayı sarıyla işaretleyelim. Dur. Olmadı şu işaret. Mavi alalım ha. Mavi ile işaretlediğim yere A diyelim. Eşit eksi 1 olacak. A eşit dur, eksi A eşit 1 A, tamam. A eşit eksi 1 oluyor. Ha, şimdi oldu. A eşit eksi 1 olacak. Şimdi kırmızıya dönelim tekrar. <clears throat> 3 eksi 1 bölü 1 eksi x. A dediğimiz buydu. Bu eksi 1 olacakmış. Diğer tarafa at 2. 2 diyorum. 4. 4 eşit 1 bölü 1 eksi x yapar. Buradan da x'te kaç çıkıyor? 3 bölü 4 çıkması lazım. Buradan da cevap böyle çıkıyor. İçler dışarı çarpımı yapacağız. Oradan geliyor.
Kök x diyorsa direkt yazıyordu. 3 çarpı 2 eksi a eşit 5 eksi 2. 6 eksi a eşit 3. A eşit 3. <coughs> Çözüm kümesi boş küme. Yani sağlanmayacak. A eksi 2 eşit 3 olacak. A eşit 5. Niye? A 3 olsun oluyor. 3x eksi 3x eşit 0. Oluyor 0 artı 4 eşit 0 mı? Değil. O yüzden olmadı. O yüzden 3 eşit onu. Denklemin her x <coughs> Denklemin her x gerçek sayısı sağlandığına göre diyor. Ha, sağlandığına göre. 2a eksi 6 eşit 0. A eşit 3. B eksi 4 eşit 0. B de 4. 4 artı 3 7 yapar. 2x kare artı 4x eksi 4x artı değil eksi 8 ha eşit 0. 2x kare eşit 8. X eşit 2 ve eksi 2. X kare eşit 9. Dur şuradan. İçler dışa çarpı yapacağız. X kare eksi 9 eşit 0. X kare eşit 9. Eksi 3'e 3. Ha, Edirne. Ama dur bir dakika. 2x. Dur yazamadım. 2x eksi 6 eşit değil 0. Niye yazamadım anla. Ha. Eşit 0. X eşit değil 3. Ha, eşit değil. O zaman cevap C çıkar. Eksi 3 çıkar. 3 eşit olmayacakmış. Payda 0 yaptığı için alamıyoruz. 3x artı 6 eşit 0. X eşit 2 eksi 2. İkisi de aşağı 0 yaptığı için boş küme.
Bakıyoruz, evet, son testimize geliyoruz. <clears throat> İlk x olurdur ya da bana. İlk x, ikincisi y oluyor. 3a, dur. Düzgünce yazalım şurayı. 3a artı 6 artı 2 eksi 2a eksi 5 eşit 0. A artı 7 8 artı 3 eşit 0. A eşit eksi 3. <clears throat> Direkt şu y'ler gidiyor taraf tarafa toplayınca. 2x eşit 8. X eşit 4. Hı. Çarp buraya eksiyle. 3x artı y eşit 11. Eksi x eksi y eşit eksi 7. Taraf tarafa topla. 2x eşit 4. X eşit 2. <clears throat> Böyle götüreceğiz. Y'yi bulup da x'li olanı bulabilirdik. Y'ni koyup 2 ile çarp. 6a artı 2b eşit 9. 9 eşit 18. A eksi 2b eşit 10. Taraf tarafı topla. Şunlar şunlara gitti. 7a eşit 28. A eşit 4. 4 koyduk. 4 eksi 2b eşit 10. B eşit eksi 3. 4 çarpı eksi 3 ne yapar? Eksi 12 yapar. <coughs> Eksi 3 ile çarp şurayı. Eksi 3x eksi 9y eşit eksi 39. 3x artı 2y eşit 18.
Topla eksi 7y eşit eksi 21. Y eşit 3. Y 3 4. X de 4 yapar. Yerine koyunca 7 yapıyor. X eşit 3'ün katı. Y eşit 2'nin katı. 5K eşit 10. K eşit 2. X neydi? 3K'ydı. 3 çarpı 2 eşit 6. Cevap 6. 3 dur şuraya yazayım. 3x eksi 2y eşit 12. X eksi y eşit 12. Şimdi ne yapıyoruz burada? 3x eksi 2y. Şurayı 2 çarpalım. 2x eksi 2y eşit 4 oldu. Dur bir dakika. Şimdi şurayı sileyim. 2x eksi 2y eşit 4 yazdım şuraya. Ha. Şimdi oldu. Hatta şuraya eksiye çarpalım. Şuraya artı eksi 4 yazalım. Şimdi oldu. Şunlar şu gitti. X eşit 8 oldu. X 8 bulduk. Y'yi de 6 bulduk. 14. Şimdi ne yapsak? Ha, y'ler gider. 2 ile çarpsak gider. 4 bölü x eksi 2 bölü y eşit 4. 1 bölü x artı 2 bölü y eşit 3. Şunlar şu gitti. 5 bölü x eşit 7. X eşit 7 bölü 5.
Pardon, 7 bölü 5 demişim. 5 bölü 7 olacak, tam tersi. 7x eşittir 5. X eşittir 5 bölü 7 yanlış oldu. Hah, şimdi oldu. 5 bölü 7 oldu. X yerine koyacağız. Yerine koyduk mu, yaptık mı? Y eşit 10 bölü 8 çıkar. 5 bölü 7 bölü 10 bölü 8. Oradan da 5 çarpı 8 çarpı 10 7 yapar. 5'i 10'a bölü 2. 8 2'ye bölü 4. 4 bölü 7. Cevap Edirne. B'den sonra işlemi siz yaparsınız dedim. Yapmadım bu ara işlemi. <clears throat> Hemen yazıyorum şuraya çözüm. 4A artı 3B eşit 12. 4A, pardon 4A demişim. Ha doğru, 4. 4A eksi B eşit 40. <coughs> Şimdi şurada 3B var. Şöyle. Şurayı eksiye çarparsak başa. Çok güzel gelir oradan. A'lar gitti. Eksi 3B eksi 4B eşit 40'tan 12 çıktı 28. B eşit 7. Eksi 7 oldu. Yanlış mı yaptım ya?
Şimdi hatası yaptım herhalde. Bir daha bakayım da. Eksi 4A 4A'lar gitti. Eksi 3B oldu. Eksi 12 oldu. 4A artı B değil mi? Ha pardon, şuraya yanlış yapmışım. Ben de diyorum nereye yanlış yaptım. 12 alt çarpı 72 yapar. Eksi 4B eşittir 32. Eksi 32. B eşit 8. Çıkar. Ha, bulduk. 1 yapar. A bölü 2 eksi 1 eşit 5. A bölü 2 eşit 6. A da buradan 12. Şurayı 2 ile, şurayı 3 ile. Tekten çıktı. Topla 1 oldu. <clears throat> Şurayı eksi 2 ile çarpıyoruz. 3a eksi 3b artı 2c eşit 12. Eksi 2a artı 4b eksi 2c eşit eksi 10. A artı B eşit 2. Dur şimdi ben hemen direkt B bölü A artı C falan yazdık. Yapıyordum. Hemen yazalım önce. B artı C eşit 32'ymiş. Yani şunu yazdım ben aşağıya. Şurası 2K. Şurası K. 2K'nın karesi eşit 32. K eşit buradan 4.
<clears throat> 8 artı 4 12 yapar. Şurası 8. Şurası 4. 4 artı 8 eşit 12. A çarpı B bölü C çarpı B bölü AC. B kare bölü C kare eşit 4 bölü 9. B2 C 3 çıktı buradan. A'yı da 6 bulur diğerine yazınca. Ondan sonra işlem yapınca A 6 idi zaten. B 8, C de 12 çıkar. Diğer taraftan işlemler yapıyoruz. Oradan cevap 26 idi. A artı B eşit 2. A eksi B eşit 8. 2A eşit 10. A eşit 5. B'de eksi 3 çıkar. C'de 4 çıkar o zaman. Eksi 60 yapacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.